Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Renkli Çocuk ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Niloya ve Pepe'nin evine gideceğiz arkadaşlar. Ama gitmeden önce size yeni evimi tanıtmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, evim bu. İki katlı hem de. İnşallah Allah size de böyle bir ev nasip eder. Bana etti arkadaşlar ve oturuyorum şu an, çok mutluyum. Şimdi tanıtmaya üst kattan başlayayım hemen. Hemen tanıtayım arkadaşlar size evimi. Burada çalışma masam var. Burada elmas kılıçlarımı, sonra altın kılıçlarımı yapıyorum. Burada yatağım var. Burada da uyuyorum herkes gibi. Burada fırınım var. Fırınımda yemeklerimi pişiriyorum. Burası da balkonum. Evimin en sevdiğim köşesi arkadaşlar burası. Balkonları çok seviyorum. Hele açık havada böyle yağmurlu havalarda çok kötü oluyor ama burada da arada sırada cipsimi alıyorum ve böyle karşıya bakarak cipsimi yiyorum. Ama her zaman cips yemiyorum çünkü cips her zaman yenilince sağlıksız olur arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Alt katım. Burada eşyalarım var. Burada fırınım var. Üstünde de ocağım var. Burada arada sırada patates kızartıyorum. Burada çalışma masam var. Söylemiştim. Yukarıdaki gibi burada da çalışma masam var. Burada da damacanam var arkadaşlar. Su içmeyi unutmayalım. Her gün böyle çok çok bardak su içelim arkadaşlar. Çünkü su içmek çok ama çok faydalı vücudumuza. Burada da masam var. Buraya arada sırada Elsa ve Spider-Man geldiğinde burada yemek yiyoruz. Patates kızartması yapıyorum, köfte yapıyorum. Sağlıklı yiyecekler de yiyoruz ama. Neyse, ben lafı fazla uzatmayayım. İşte evim bu. Şimdi Niloya ve Pepe'nin evine doğru git gidelim. Eşyalarımı alayım hemen. Test yapacağız. O yüzden patlayıcılarımı aldım. Ve bir tane de bot aldım. Şimdi çünkü botla gideceğiz buradan. Evimizi kilitleyelim. Tamam. Şimdi buradan arkadaşlar hemen gidelim. Hadi bakalım. Hop hop, çarpmadan gidelim. Oho, çok güzel. Şimdi evi gör, görelim bakalım. Aa, burada ev. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın, benden göremiyorsunuz tabii ki de. Bakın ne güzel, yanında Niloya ve burada da Pepe var. Muhteşem. Hop hop, çarpmayalım. Tamam. Böyle ine, inelim. Ama botumuz, ah be, botumuz kırıldı. Neyse, bir daha yaparız. Şimdi. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Burada Pepe var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pepe'yi ben çok seviyorum. Nilo'yu da çok seviyorum. İkisi burada. Şimdi acaba hangisinden ba- başlasam?
O zaman Pepe'den başlayalım. Hadi bismillah. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, Pepe'nin evi gerçekten büyükmüş. E dışarıyı gösterdim mi bilmiyorum ama bakın dışarısı da böyle. Kafası burada. Şapkasını da unutmamış. Şapkası ve şuradan saçları, gülümseyen suratı. Bu böyle. Bakın renkli renkli ne güzel de kolları var. Şimdi içeri girelim. Evet bakalım. Oo ne güzelmiş burası, çok büyük. Ama çok karanlık, ben karanlıktan çok korkarım. Bakalım şimdi. Hemen gidelim. Merdivenlerden çıkalım. Bakalım. O evet, buralar aydınlıkmış. Vay, Pepe'nin evi ne güzelmiş. Sandıkta o elmas kılıcı varmış Pepe'nin. Vay, bilgisayarı mı var? Oo, Pepe'nin bilgisayarı var o zaman. Pepe bir puan aldı arkadaşlar bilgisayarı olmasından dolayı. Bilgisayar çünkü ben çok severim. Ve elmas zırhı var. Çok güzel. Gördüğünüz gibi burada da bir tane çimeni var. Çimen ne işe yarayacak acaba? Bakın evet arkadaşlar, burada da ışığı var. Tavanı da mavi. Ne güzel. Burası da mavi ama bunlar, buralar tahta. Tahta rengini çok sevmiyorum. Ben mavi rengi daha çok severim. Bakın kolumda mavi zaten. Buralara gelmiştik zaten. Şimdi Niloya'nın evine gidelim arkadaşlar. Bakın o Niloya da ne güzel. Niloya da şöyle uzaktan bakalım. Evet. Ne güzel. Niloya'nın kıyafeti de çok güzel. Çiçekli ve pembe. Kızlar için çok güzel. Bakın Pepe mavi, Niloya pembe. Ne güzel. Şimdi evine gelelim. Evet bakın pembe ve buralarda. Aa, burası aydınlık. Ama burası karanlık. Niye acaba böyle? Ama burası aydınlık. Aydınlığı daha çok severim. Şimdi merdivenden çıkmaya başladım. Şu merdivenleri de çok sevdim. Bakalım. Evet, Niloya da ne kadar şey toplamış elmas. Oo, Niloya'nın iki tane elmas zırhı var. Niloya buradan bir puanı kaptı ve Niloya'nın evi daha renkli. İkinci puanı da buradan kaptı. Pepe bir oldu. Niloya iki oldu arkadaşlar. Şimdi sandıklarına... Aa, sandıkları boş. Sandıkları boş arkadaşlar. Acaba Niloya gitti mi sandıklarından alıp? Ve iki tane yatak var. Acaba kimle kalıyor? Bilmiyorum kimle kalıyor ama bir tanesi de Niloya kalıyor. Ben Niloya'dan izin aldım arkadaşlar. Gelmek için evine. Ne güzelmiş. Bakın burada da Niloya'nın yüzü var. Ne kadar tatlı birisi. Gelelim aşağı inelim böyle. Yavaş yavaş. Şimdi.
Bakalım hangisi daha dayanıklı? Şimdi evin dekorasyonunda ve e, yani işe yararlılığı konusunda Niloya daha önde. Çünkü hem renkli ve iki tane diamond seti var arkadaşlar. Çok iyi. Ama Pepe de bir puan aldı. Çünkü Pepe'nin bilgisayarı var. Bilgisayarı çok severim. Şimdi asıl güzel tarafa geldik arkadaşlar. Acaba hangisi patlamalara daha çok dayanıklı? Şimdi buraya bir tane bomba koyuyorum. Buraya da bir tane şimdi T N T koyacağım. Tamam. Şimdi ikisini de yakmaya çalışacağım arkadaşlar hızla. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Patlayacak ama sakın bunu evinizde denemeyin arkadaşlar. Çok ama çok tehlikeli bir şey bu. Şimdi acaba hangisi daha çok patlayacak, hangisi daha az patlayacak bakalım. Hemen hızlıca bunu yaktık. Bu patlayacak şimdi. Evet arkadaşlar, Niloya'nın vücudu patladı. Niloya'nın vücudu değil, Niloya'nın evinin vücudu patladı. Şimdi bunları da şey yapalım. Bakalım hangisi daha çok patlayacak. Şimdi bakalım yere buradan kaç tane blok düşmüş. Bunları envanterime koyuyorum, çantama koyuyorum. Ve hemen testimize bakıyoruz. Evet. Bakalım. Pepe'den on dört, yirmi beş ve otuz, otuz bir, otuz iki. Arkadaşlar otuz iki tane blok düşmüş yere. Hatta otuz üç. Şurada bir tane daha var. Evet, otuz üç. Şimdi Niloya'ya bakacağız arkadaşlar. Bunları hemen buraya atalım hepsini. Bunları sırt çantamızdan çıkaralım ki Niloya'dan kaç tane düşmüş ona da bakabilelim arkadaşlar, değil mi? Bakalım hangisi daha dayanıklı. O Niloya'dan bayağı düşmüş gibime geldi ama. Evet arkadaşlar, bunu da birlikte sayalım istiyorsanız. on bir, iki daha on üç yapar arkadaşlar. yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane de blok buradan düşmüş arkadaşlar. Niloya daha çok dayanıklı. Niloya daha çok dayanıklı arkadaşlar. Niloya'nın evi daha çok dayanıklı. Yani Niloya evinde kalırken deprem olsa Niloya daha az zarar görecek Pepe'ye göre. Pepe'ye de buradan bir uyarı yapmak istiyorum. Lütfen evini daha dayanıklı yap arkadaşım. Evet. Bakın gün batımı ne güzel.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız da aşağıya yazın. Hangi konuda video istiyorsanız onu da yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.